Arkadaşlar, iki bin yirmi altı mutluluk mu, hüzün mü getirecek? Bununla alakalı bir açılım yapıyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kısa ve net cevaplar. iki bin yirmi altı seni mutlu etmeye gelmiyor ama seni bilerek üzmeye de gelmiyor. iki bin yirmi altı seni ayıklamaya geliyor. Duygusal açıdan iki bin yirmi altıda oh be mutluyum diyeceğin uzun bir dönem yok. Ama hayatım mahvoldu diyeceğin bir yıkım da yok. Duygusal olarak yavan bir yıl. Ne çok sevinç ne çok acı. Bu en zor olanıdır çünkü heyecan yok, tutku yok ama tamamen boşluk da yok. İnsan kendini burada sorgular. Hüzün, beklediğin insanların gelmemesinde, seni anlamasını umduklarının anlamamasında, ben bu kadarmışım sorusunda. Ama bu hüzün ağlatan değil, soğutan, içinden şu gelecek, demek gerçek buymuş. Net olayım, iki bin yirmi altıda seni uçuran bir mutluluk yok ama daha az hayal kuruyorsun, daha az yanılıyorsun, daha az kandırıyorsun kendini. Bu bir mutluluk değil, bu bir uyanış. Seni yarım bırakacak insanlar hayatında kalmayacak. Ama seni çok isteyen birisi de kolay kolay gelmeyecek. iki bin yirmi altı ilişkiler açısından ne eksik ne fazla, mesafeli. Bu yalnızlık gibi hissettirebilir ama aslında kimse seni sürüklemiyor, kimse seni manipüle etmiyor. iki bin yirmi altının ana dersi şu olacak. Kimse seni kurtarmayacak. Kimse seni tamamlamayacak. Sen kendinle kalmayı öğreneceksin. Bu zor ama yalan değil. Tarot'un buradaki sana verdiği acımasız ama dürüst cümle. iki bin yirmi altı sana mutluluk vermiyor çünkü önce illüzyonlarını elinden alıyor. Bu iyi mi? O an değil. Ama şunu da ekleyeyim, gerçeklik. Bu yıl seni kırmaz çünkü artık kırılacak yerlerini tanıyorsun. Şimdilik bu kadar.